Helvalarımız var.
Evet arkadaşlar, başkentimizden hayırlı günler, hayırlı cumalar. Bugün başkentteyiz. Başkentte Yozgat şenliği başladı. İkincisinin bugün cuma, başkanımla Yeni Fakılı Kadın Kooperatifi'nin İstanbul, Ankara, İzmir, Manisa, Mersin illerine çanak peyniri gidiyor. Gittiğimiz marketlerde isimlerini görüyoruz. Fakılı'nın Yuka Kadın Kooperatif Derneği'nin bizleri mutlu diye burada da fuarda abimle, başkanımla, dernek başkanımla söyleşi yapacak. Başkanım kolay gelsin, bereket olsun, hayırlı cumalar.
Sağ olun. Sağ olun. Size de hayırlı cumalar.
Evet başkanım.
Hoş geldiniz.
Sağ ol başkanım.
Standımıza şeref verdiniz.
Ne demek başkanım, o bizim asli görevimiz.
Ben Ankara Yeni Fakırlar Dernek Başkanı Ramazan İler.
Evet başkanım.
Herkese bugün hayırlı cumalar diliyorum. Şu anda Yeni Fakıl standımızdayız. Yeni Fakıl standımızda Yeni Fakıl'ın bu kahraman emektar kadınların üretmiş olduğu kooperatifimizin ürünleriyle birlikteyiz.
Yuka. Yeni Fakılı, evet.
Bizim damak tadımıza uygun, İç Anadolu'nun damak tadına uygun bütün tatlar burada vardır.
Evet.
Başka diğer standımızda da Kırgız kardeşlerimizin el emeğiyle üretmiş oldukları ürünler şu anda teşhir edilmektedir.
Evet.
Standımız büyük ilgi görmektedir.
Evet başkanım. Başkanım, bu çanak peynirini ben büyük şehirlerin marketlerinde görüyorum.
Evet.
Harika, gerçekten tadı da çok güzel arkadaşlar. Gelip buradan görüyorum bu çanak peyniri meşhur. Farkındalığı yaratıyor Yuka. Biz de böyle
Yeni Fakır'ın tabii ki çanak peyniri, çölmek peyniri muhteşemdir.
çölmek peyniri, evet. Evet.
Bizim damak tadımıza uygun İç Anadolu'da bir numaradır. Bunu övünerek söylüyorum.
Bu peynir değil mi başkanım? Evet. Evet.
Emeklerine sağlık, ellerine sağlık. Bütün Yeni Fakırlı kadınlara teşekkür ediyorum.
Domates salçası.
Üretici kadınlarımızın emeklerine sağlık.
Evet.
Tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Bu olsun değil mi başkanım? Bir daha olsun, iki olsun.
İnşallah tabii her yıl olması bizim için iyidir tabii ki. Biz de buradan eksiklerimizi, gereklerimizi alıyoruz. Marketten ne kadar da alsak tabii ki bizim kendi ürünlerimiz başkadır.
Serkan Baba kolay gelsin. Evet. Evet. Ablacığım bu peynirin, çanak peyniri. Çanak peyniri nasıl yapıyor mesela? Bunu bir abi vatandaş.
Çanak peynir bu. Bize süt geliyor. Sütü işliyoruz.
Evet.
Tecenliyoruz. Peynir haline getiriyoruz. Tecenlikten sonra çömleklere basıyoruz.
Bunlara değil mi abla?
Evet. Tam yağlı çömlek peynirimiz.
Harika.
Adı muhteşem. Yok satıyor şu an.
Abla salamurası yapıyorsunuz peynir.
Evet. Aynen. O da yarım yağlı.
Yarım yağlı. Salçanız var.
Biber salçamız var, domates salçamız var. Sirke çeşitlerimiz var.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi güzel fakılımızda? Abla şöyle gel.
El ürünü onları.
Üzüm sirkesi görüyorsunuz değil mi? Ablalarımızın elinden.
Üzüm sirkemiz var, alıç sirkelerimiz var.
Bir de abla ben bu kabaklı pekmez var ya. Bu karanlık dönemdiler diye demek fakılıda da yapılıyormuş değil mi?
Evet. Yeni Fakıl'da şu an.
Kabaklı tatlısı.
Yozgat merkezde bulunmuyor yani. Yeni Fakıl'da.
Bulunmuyor değil mi?
Evet.
Kabaklı tatlısı.
Bilmiyorlar.
Evet, evet. Kuru gıdalar abla.
Yeni Fakırlı emekçi kadınlarımızın üretmiş olduğu ürünlerimiz.
Kurdalarımız el ürünü.
El ürünü.
Hepsi bayanlarımızın el emekleri.
Meşhur çölmek peynirimiz.
Hepsi muhteşem.
Kaldıralım.
O kadar küçüğünü hiç görmemiştim ya şeylerde.
Sade eriştemiz.
Abi tadını tatsın, 5 tane alırsın tadını tat.
Şöyle biberli eriştemiz var.
Evet.
Ispanaklı eriştelerimiz.
Süper abla.
Kısırlık bulgurumuz var. Bunlar hep el emeği. Ürünlerimizi kendimiz ürettik.
Ya,
Başkanımız Mustafa Zararsız.
belediye başkanımız teşrif ettiler.
Kendisi daha yanında.
Evet başkanım, hoş geldin başkanım.
Kabakani Postası pastacı.
Başkanım ben takip edeyim, o da ben takip. Başkanım hayırlı olsun standınız.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Evet arkadaşlar, Fakılı Belediye Başkanım da teşvik etti standa. Başkanım ben anonsta şöyle geçtim. Fakılı'nın Yeni Fakılı Çevre Köyleri Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'nin üretmiş olduğu çanak peyniri Türkiye'de büyük şehirlerin hep marketlerinde var.
Doğru.
Evet başkanım.
Yani bunlar Yeni Fakılı Üretici Kadınlar Birliği
Evet. Evet.
kendi dallarında en iyi yapan, işte bulguru en iyi yapanı, efendim peyniri en iyi yapanı, turşuyu sirkeyi en iyi yapanı bulduk, bir araya getirdik. Yuka'da birleştirdik. Bunlar <clears throat> geleneksel tatlarımızı şehirlere de yaşayan hemşehrilerimize aktarmak için yaptılar. Biz hiçbir yerden bir şey satın almıyoruz. Diğer ve bazı kadın şeyler kooperatiflerinde görüyoruz.
Kendi üretiyor.
Eksiğini gediğini başkalarından alıyorlar. Biz almıyoruz.
Zaten başkanım ben bunu daha yeni ablamla da konuştum da sana anlatırım şimdi.
Ham maddesi kendimizden.
Gerçekten Yuka şu durumda marka. Fakılı'nın adını büyük şehirlere git. Aa şimdi büyük şehirlerin marketlerine Yuka'nın her ürünü var tezgahında.
Satın alsınlar, desteklesinler. Yuka'nın desteklenmesi gerekiyor.
Evet.
Biraz siyasetçiler biraz buradan uzak kaçıyorlar ama bu toplumun tamamına faydası olan.
Dün de başkanım zaten burada iletti. Bakanımıza, Cumhurbaşkanı yardımcımıza iletti.
Kaçmasınlar. Bunlar topluma mal olsunlar.
Evet. Evet.
Geleneksel tatlarımız.
Aha Sivil Toplum Dernek Başkanım burada.
Evet. Allah razı olsun.
Onlar da sinerjiyi, en büyük sinerjiyi yaratacak sivil toplum, STK'lar.
O Ramazan abimiz başlı başına Fakılı'nın
Kadın.
Hah.
lokomotifi. Biz ona öyle deriz her zaman.
Hah. <laughs> Evet.
Her tarafı yani öyle siyasetten de uzak duran, Fakılı için yapılacak ufacık bir yer olsa koşar gelir. Biz kendisinden memnunuz.
Başkanım, belki siyasiye girmek dedik ya, şöyle bir şey duyduk ya. Senin şimdi borcu olarak var ya, sıfır borç diyorlar. Böyle bir şey var mı?
Sıfır borç yapan adam.
Evet.
Kesinlikle
Gerçekten başkanım bu şimdi.
8 milyon lira parasını ödedik. <clears throat> Hesap orada. Personel olan tüm para borçlarını ödedik.
Evet.
Asgari ücreti 6500 yaptık.
Süper başkanım.
9 tane çocuk şey yaptık. Belediyeye başlattık. 5 tane kadrolu.
5 tane kadrolu, evet.
Daha hükümetin kapısını çalmadım. Bir tane çöp için. Niye?
Arkadaşlar konuşan Fakılı Belediye Başkanımız konuşuyor.
Zaten vermiyorlar.
Ağzından tatlı ballar akıyor. Evet. <laughs>
Şimdi şöyle.
Biraz toplumda şey var işte, alışagelmiş bir şey var. Falan partilisi olmaz. Böyle bir şey yok. Biz partili falan değiliz. Niye değiliz? Yenifakılı'ya hizmet edeceğiz hep birlikte. Hükümetin kapısını çalmadım ama parayı da çaldırmadım. Şimdi paramız da var, hizmetimiz de var, hiçbir şey yok.
Borcun da yok. Personel maaşını ödüyorsun.
Fazlasıyla.
Yok hadi. Demek istedim. Ha.
Evet, yani şimdi ikinci aydan itibaren 12-13 bin liradan aşağı alan, maaş alan bizde işçi olmuyor.
Tamam. İnşallah başkanım. Teşekkür ederim başkanım. Cuma mübarek olsun.
Rica ederim. Sağ olun. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Arkadaşlar bu çekmiş olduğumuz çekimlerimiz Kabakini Postası YouTube kanalı, Kabakini Postası Face, Kabakini Postası Instagram durumda. Hepsinde paylaşım yapacak. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hepinize hayırlı günler.
Bekliyoruz, bekliyoruz, açığız. 2 gün boyunca hala açığız. Yenifakılı standını gezmelerini, yukarıdan ürün almalarını bekliyoruz.
Teşekkür ederim başkanım.
Böyle uzak.